Red Dead Redemption tüm sokaklar, her köşe başında handikaplar, peş peşe sigaralar dik yokuşta, Bosforus Getto'da canlı bomba. 24'te koydum aşka nokta, güvenmem kimseye tövbe bitti. Koştur Phantom F4 misali, derbeder derde belveder vodka. Konuşur el alem alem tiyatro, mahalle kaynıyor zibilyon patron. Mesafeni bozma geleni kırarlar, bağlamaz fani dünya piyango. Çıkmazlarda kontak illüzyon, hükümet kur ve yap koalisyon. Sabaha kadar Lagavulin vizyon, fanatik baba Ronaldo Nazario. Misliyle nasip etsin size Allah, gözüm yok valla. Para pulla hızlı yaşayanlar tez mezarda. Mahşere yatırım cuma namazına çıkınca paparoz nasıl olacak lan bu gönül işleri de taktı kervana. Saftayız ama her anlamda illegal legal kriminale fanatik orijinal gerisi lale çek senet tahsilat nominale elhamdülillah. Aşikare kafalar fora canlılar gani dostların alayı da Muhammed Ali. Timsah gözyaşı sökmez yavrum senden realist Salvador Dali. İskele alabanda devran döner yaşantımız film maskeli beşler. Yam yam gibi düştüm yüksekten James Bond çantada Benjaminler. Dünlere düşlere smoke yetel Avantara Gazi aynen öyle. Anamın duası beni frenler hızlıyız aynı Sebastian Vettel. Sahi bu seferki safi sativa kıvırcık serbest kapıl manita bizden sağlam yek ilah var. Dente perdente floligan ölmek var gitmek yok İstanbul'dan. Gelmese iki yakam bir araya nothing comes before Pella Familia. Papa pa Pella Familia. Brrr, Pella Familia nothing comes before Pella Familia. Bizim için asla Pella Familia. Hiç fark etmez Pella Familia nothing comes before Pella Familia. Nothing comes before Pella Familia. Bom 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 bom.